<clears throat> Kardelen artık Insta'nı hak ettim ben söyleyeyim şimdi. Orospu çocuğu pedo dedi orada. Boğazıma kaçtı amına kodum çocuğunu. Efe çık lan Miki Efe.
Susmasını götün yer mi lan eşek sıpası? Yemez ki.
Gel lan hadi ananı sikerim amına kodum çocuğu sene.
Kimsin?
Gel buraya bacını sikerim sana.
Hadi bir.
Silmesin anasını götünden siktim çocuğu.
Tamam silmezsen ananı siktim.
Başladım 1-0 gerisin bacını sikerim seni.
Hadi bir.
Yüksel ananı götünden sikeceğim senin orospu evladı seni.
İki. Üç. Bir dakika forları kim veriyor?
Ananı götünden sikerim lan pordeme bacını
Forları Don versin.
Yemin ettireceğim.
sikerim ananı gözümün önünde.
Yemin ettirmeci benim. Durun bir dakika bir dakika.
Ananı götünden sikerim orospu
Ben yemin ettiriyorum.
Dur adam bir yemin ettirsin.
evladı seni.
Dur bir dakika Hüseyin, dur dur dur.
Amına kodum çocuğu siklenmezsin öyle sen.
Yemin ettiriyorum bir dakika.
<clears throat> Kuzen siklenmez. Öldü oğlum öldü bacısını siktim. Annesini göz önünde siktim hala konuşmuyordu oğlum. Annesini siktim. Yüceler yücesi Bayus her daim siker bunu unutmayın. Oy. Bu ne lan? <clears throat> Bagok peynire kafa atıyor. Peynire kafa atıyor oğlum işte diyorum ya. Her bir şey oğlum. <clears throat> 17'lik odadayız şu anda gençler. Oda şu anda en zirvede. Ben biliyorum bu gece saatlerinde başka oda zirvede olamaz. Bu arada Insta paylaşıyorum. Reklam isteyen yapabilir. Instagram'ım IMÜ30.